Bir kartalı gagalamaya cesaret eden tek kuş kargadır. Kartalın üstüne oturur ve boynunu ısırır. Ancak kartal yanıt vermez. Karga ile savaşmaz. Kartal zaman veya enerji israf etmez. Sadece kanatlarını açar ve göklerde yükselmeye başlar. Uçuş ne kadar yüksekse karganın nefes alması o kadar zorlaşır ve karga oksijen eksikliğinden sersemleyerek düşer. Kargalarla vakit kaybetmeyi bırakın. Sadece onları yükseklere çıkarın ve yolunuza devam edin. Bırakın, gerisini kargalar düşünsün.